Otoimmün rahatsızlıkların %80'inin kadınlarda görüldüğü tespit edilmiş. Otoimmün rahatsızlık bedenin kendi kendine saldırması demek. Neden? Çünkü kız çocukları yetiştirirken bu toplumsal bir sorunmuş. Kız çocukları yetiştirilirken kendi duygularından çok başkalarının duygularını öncellemeleri öğretiliyormuş. Ya da kendi isteklerinden çok görevleri, rolleri, işte sorumluluklarıyla kendilerini özdeşleştiriyorlarmış. Ya da çok iyi insan olmak adına öfkelerini dışa vuramama, içeride hapsetmelerinden kaynaklı olarak bu tür rahatsızlıklar yaşayabilecekleri bilim insanları tarafından söyleniyor. Hatta başkalarının duygularından kendilerini sorumlu hissettikleri için bedenin kendi kendine saldırmasına, rahatsızlanmalarına neden oluyorlarmış. Yani bu toplumsal bir sorun. Kız çocuklarımızı yetiştirirken dikkat edelim lütfen.